Merhaba, hoş geldiniz. Meditasyonla ilgili bir video serisine başlıyoruz bugün. Birkaç hafta boyunca meditasyon konuşacağız. Bizler Vipassana'dan yedi günlük sessizlik kampından yeni döndük. Hatta böyle birazcık dünyaya adapte olmakta da zorlandığım birkaç gün içerisindeyiz. Hemen çünkü kamp dönüşü programım çok yoğun olduğu için bu videoları çekiyoruz şu anda. Meditasyon üzerine özellikle video çekmek istiyorum ve özellikle meditasyonu konuşmak istiyorum. Çünkü Sessizlik Devrimi kitabımda da belki okuduğunuz üzere hakiki meditasyonla, yani meditasyonun bir öğreti olarak, spiritüel öğreti olarak ne olduğuyla şu anda popüler kültürde meditasyon denen çalışmalar aslında birbirinden çok ayrı. Hatta birbirinin zıttı. Eğer düzenli olarak mail bültenlerimi takip ediyorsanız her hafta biliyorsunuz aklımdakiler başlığında o hafta aklımdakilerle ilgili bir takım yazılar yazıyorum. Sansürsüz, dobra, dümdüz, şeffaf, tamamen böyle içinde en yüksek seviyede gerçeklik ve hakikat içeren yazılar. Bu hafta yazımda da aslında aynı şeyin üzerinde durdum. Şu anda popüler kültürde kitlelerin meditasyon olarak algıladığı şey aslında terapi metotları, meditasyondan çok farklı. Hakiki meditasyona baktığımız zaman hakiki meditasyon klasik Vedik bir öğreti, yani Budist öğretiden yola çıkılarak ortaya çıkmış çok ileri seviye bir spiritüel yolculuk ve toplulukların ve kitlelerin şu anda popüler kültürün anladığı anlamda meditasyon bir terapi metodu değil. Yani meditasyonun veya meditasyon kelimesinin rahatlamayla ve terapiyle aynı başlık altında kullanılıyor olması zaten tamamen ne kadar ciddi bir çarpıklık olduğunu gösteriyor. Çünkü hakiki anlamda spiritüel yolculuk olan klasik Vedik meditasyon veya hakiki meditasyon aslında rahatlama sağlamak için çıkılan bir yolculuk değil. Tam tersine kendimizle yüzleşmek için, yani halimiz ne olursa olsun insanlığımızı anlamak için, duygularımızdan, düşüncelerimizden özgür bir alanda kalıp aslında duygusal olarak kendimizi değiştirmeden, eğer acı hissediyorsak o acının içinde kalarak, eğer mutsuz hissediyorsak o mutsuzluğun içinde kalarak, eğer gözyaşları varsa onun içinde kalarak, stres varsa onun içinde kalarak, yani olanı, olmakta olanı hiç değiştirmeden ve olmakta olanı değiştirme ihtiyacı duymayan bilinç seviyesine, total ve en üst bilinç seviyesine aslında adım atmak veya dokunmak için yapılan bir takım pratikler. Peki burada neden bahsediyorum? Yani hakiki meditasyonda veya hakiki spiritüel pratiklerde bilincin en üst seviyesine çıkmak üzere ilerlediğimiz yolculukta aslında neyi amaçlıyoruz? Veya bir insanın uyanışı, meditasyon bir uyanış yolculuğu aslında. Bir insanın uyanışı derken neden bahsediyoruz? Uyanmak derken, bu dünyadan özgürleşmek derken, daha önceki yayınlarımda belki izlemişsinizdir. Mucize kurslarında da çok anlatıyorum. Ego bilinci ve mucize bilinci diye iki bilinçten bahsediyorum.
Alt bilinç nedir, üst bilinç nedir? Aslında bir meditasyon yolculuğu bütün bunları içeriyor. O yüzden birazcık bu videoda böyle bir özetlemek de istiyorum. Şimdi alt bilince baktığımız zaman aslında alt bilinç dediğimiz şey dünyaya aldanmış bir bilinç ve biz dünyaya nasıl aldanıyoruz bilincimizde, bu dünyaya nasıl aldanıyoruz aslında sorusunun en direkt ve en düz cevabı bu dünyayı değiştirmeye çalışarak. Bizler dünyadaki sistemin mükemmelliğini görmediğimiz zaman, ki alt bilinç zaten dünyada olanın, olmakta olanın mükemmelliğini göremediği için alt bilinç deniyor. Yani alt bilincin üst bilinçten en önemli farkı şükran eksikliği ve sevgi yoksunluğu. Bizler alt bilinçte olduğumuz zaman yaşamın olmakta olduğu gibi ne kadar mükemmel olduğunu, olmakta olanın, olmaya devam edenin, bunun içinde savaşlar olabilir, işte bunun içerisinde tecavüz gibi olaylar olabilir, bunun içerisinde işte çocukların ölmesi olabilir, bunun içinde şiddet olabilir. Olmakta olanın, olmakta olduğu gibi oluşunun aslında ne kadar muhteşem ve ilahi takdirin açılımı ve olmanın, olma, olanın olması gerektiği gibi olduğunu göremediğimiz zaman ve her an olanın içerisindeki hakikati ve hayrı, güzelliği ve iyiliği göremediğimiz zaman zaten ona alt bilinç diyoruz. Alt bilinçteyiz ve alt bilinç, yani olanın mükemmelliğini görmeyen, şükran duyamayan, olmakta olanın aslında nasıl her an hayır için olduğunu, her an mükemmel açılımlar getirdiğini, olmakta olanın nasıl bize karşıt değil, bizim için olduğunu göremediğimiz zaman ve onunla savaştığımız zaman aslında alt bilinçteyiz. Ve bu savaşla birlikte olmayı değiştirmeye çalıştıkça aslında biz çok yüksek oranda bir stres, bir çabanın içine giriyoruz zihinsel olarak ve çok yüksek oranda bir stres bünyemizde oluşmaya başlıyor. Ve şu anda popüler kültürde meditasyon başlığı altında toplanan ve meditasyon olarak size anlatılan, öğretilen her şey aslında meditasyondan uzak, tamamen bu build up ettiğimiz, yani üstümüzde olan stresi tamamen çarpık bir bakış açısı sebeple dünya ile uğraştığımız için ve dünyayı değiştirmeye çalıştığımız için ve olandan memnun olmadığımız için, olanı beğenmediğimiz için, gayet egoist bir şekilde dar bir bilinçle olanı yargıladığımız için ürettiğimiz öfke, ürettiğimiz stres, ürettiğimiz korkular, ürettiğimiz anksiyetenin Rahatlatılması ve ortadan kaldırılması üzerine bir takım metotlar ve hatta stresin iyi olmadığı öğretiliyor şu anda toplumun birçok kesimine. Yani stres kötü bir şey, işte tüm hastalıkların sebebi strestir, stresten özgürleşmeliyiz. O yüzden de birçok insan kendini uyuşturma yollarına başvuruyor ve meditasyon da şu anda aynen içki gibi veya uyuşturucu gibi veya işte bizi uyuşturan ilaçlar gibi bir uyuşturucu madde gibi kullanılıyor. Aynı şekilde nefes çalışmaları bile bu şekilde kullanılıyor dünya çapında. Çünkü kitleler kendini uyuşturmakla e, ilgileniyor, kendini uyuşturmak istiyor ve aslında hakiki meditasyonun, klasik Vedik öğreti olan, hakiki spiritüel yolculuk olan meditasyonun içerisinde hiçbir şekilde terapiyle ilgili hiçbir metot yok. Ve amaç kendimizi uyuşturmak değil, tam tersine uyanık olmak ve farkında olmak. Yani eğer bir stresiniz varsa bu stresi ortadan kaldırmaya yönelik klasik Vedik meditasyon yolculuğunda, hakiki meditasyonda biz hiçbir şey yapmıyoruz. Tam tersine stresin derinine inip, stresin içerisinde kalıp, Mevlana'nın sözünü hatırlatıyorum, hamdım, yandım, piştim, olgunlaştım. Olgunlaşmanız üzere bir yolculuğa çıkıyoruz. Yani olan bir stres varsa bundan kaçmak, kendimizi rahatlatmak gibi bir takım hedeflerimiz yok. İşte gidelim bir akarsuyun kıyısında olduğumuzu hayal edelim. İmgeleme metotları meditasyondan çok uzak metotlar. Yani şu anda meditasyon diye öğretilen metotların tamamına rahatlama veya terapi metotları dememiz gerekiyor. Veya ona meditasyon diyorsak benim öğrettiğim en azından veya dünya çapında hakiki meditasyon hocalarının seçilmiş, birazdan anlatacağım meditasyon hocalarının seçilerek bu dünyaya gelmiş alan koruyucularının öğrettiği şey ve yaptığımız inisiyasyon çalışmasına başka bir isim bulmamız gerekiyor. Çünkü biri meditasyonsa diğeri meditasyon değil. Benim öğrettiğim şey meditasyonsa şu anda popüler kültürdeki bütün o işte gözlerini kapa, kendini bir nehirin kenarında hayal et, işte nefesler al, rahatla falan denen onların hiçbiri benim anlattığım şeyle alakası yok. Yani birinin biri birbirinin zıttı hatta ve tersi. Ve o yüzden de aslında baktığımız zaman bir tanesi terapi üzerine, rahatlamanız üzerine ve olanı uyuşturmak üzere olduğu için aslında sizi spiritüel olarak ilerletmek üzerine değil. Yani meditasyon uygulamalarında veya YouTube'da açtığınızda meditasyon denen çalışmalarda veya ben meditasyon hocasıyım deyip iki tane teknik öğrenip öğretmeye çalışan kişilerin anlattığı metotların tamamına biz terapi metotları veya rahatlama metotları diyebiliriz. Meditasyon çok farklı bir yolculuk. Meditasyon bir bilinç yolculuğu. Bizi uyanma yolculuğuna dahil eden bir yolculuk ve rahatlama çalışmalarıyla, yani günü kurtarma çalışmaları diyorum ben onlara. Rahatlama çalışmaları ve günü kurtarma çalışmalarıyla kıyaslandığı zaman çok daha acılı.
ve çok daha sancılı bir yolculuk. Çünkü eğer bünyenizde, zihninizin yarattığı, bilincinizin yarattığı bir acı mekanizması varsa ve eğer acıdan kaçınmaya çalışan ve keyif peşinde koşmaya çalışan ve beş duyu dünyasına aldanmış ve beş duyu dünyasına aldanarak gördüğü şeyi, duyduklarını, dokunduklarını, kokusunu aldığını, tadını aldığını gerçek zanneden ve madde dünyasında beş duyu illüzyonunda kaybolmuş bir zihin yapısı içerisindeyseniz, o kaybolmuşlukla acıdan kaçınmaya çalıştığınız ve keyif peşinde koştuğunuz beş duyunun en önemli, illüzyonun en önemli etkilerinden biri bu. Keyif peşinde koşmaya çalışıyoruz ve acıdan kaçınmaya çalışıyoruz. Bir bilincin içinde oluyorsunuz. Bu da en alt bilinç seviyesi. O bilinçten özgürleşebilmek için, bilincin ikinci seviyesine geçebilmek için bir takım inisiyasyon çalışmalarına ihtiyacınız var ve bir alan koruyucusuna ihtiyacınız var. Meditasyon hocalarının dünyada çok az sayıda olan, seksen bile değil sayımız, seçilerek gelen, ben meditasyon hocası olmak istiyorum deyip de meditasyon hocası olmayan, benim gibi hiç böyle bir şey demedim ben mesela. Siz beni çoğunlukla nefes hocası olarak tanıyorsunuz. Çünkü meditasyon hocası olayım diye bir seçimim ya da ben meditasyon hocası olmak istiyorum, meditasyonu öğreneyim, hiç böyle bir yolculuğum olmadı. Ben meditasyona kendi ruhsal yolculuğumdaki adanmışlığım sebepli kendiliğinden başladım. Dünyayı anlamak istediğim için, hayatı anlamak istediğim için, olanın ve görünenin ötesindeki olanla bağlantımı güçlendirmek istediğim için, sahip olduğum hakikatle derin bağlantının ne olduğunu, neden diğer insanların birçok boyuta bilincinde seyahat edemezken bana böyle bir yetinin verildiğini, nasıl işte çocukluğuma gidip çocukluğumdaki benim karşısına çıkıp holografik görü gibi, görüntü gibi gözüküp onunla nasıl irtibata geçtiğimi ve nasıl bunun mümkün olduğunu, neden diğer insanlar gibi dünyaya kapılamadığımı, beş duyuyu diğer insanlar gibi deneyimlemediğimi, birçok şeyi merak ettiğim için aslında derin düşünmek istediğim için doğam gereği, mizacım gereği introvert de bir tip olduğum için meditasyona başladım ben. Ve meditasyon hocası olayım diye bir isteğim olmadı ve yol içerisinde aslında seçilmiş, bu dünyaya geliş amacı içerisinde diğer insanları üst bilince inisiye etmeye gelmiş, seçilmiş, kendi bunu seçmemiş, bir planın içerisinde seçilmiş bir kişi olduğuma uyandığım ve meditasyon hocası olduğum bana yol gösterilerek işte bir başka Hintli hocanın bilinç seviyesinde tamamen, yani metafiziksel bir seviyede telepatik olarak benimle haberleştiği, beni yanına davet ettiği, benim onun Yanına gittiğim, beni beklediği, hiç konuşmadan konuştuğumuz, telepatik haberleştiğimiz, sonra bana bir inisiyasyon yaptığı ve böylelikle hocalığını bana geçirdiği, yani aslında bizim toplumumuzdaki değişi, dey-, deyimle el verdiği bir deneyimle ben meditasyon hocası olduğumu öğrendim. Meditasyon hocası olduğuma uyandım. Bir alan koruyucu olduğum bilgisi bana geldi bir başka alan koruyucu tarafından. Yani kendiliğinden ben spor hocası olmak istiyorum diye veya ben meditasyon hocası olmak istiyorum deyip meditasyon hocası olanların öğrettikleriyle seçilmiş, doğduğu günden itibaren alan koruyucu göreviyle aynen işte harika bir yetenekli müzisyen gibi veya doğduğu gün itibariyle acayip yetenekli bir futbolcu olması gibi birilerinin müziğe yetenekli olması gibi her dönem dünyada hakikatle bağlantıda ve bağlantısı kopmamış ve alan koruyucu olarak ve alan koruma göreviyle gelen ve diğer bilinçleri en üst bilinç seviyesine çıkarma ve onları bu en üst bilinç seviyesine çıkarırken de o alanı koruma göreviyle gelen bazı kanallar var. Ve o kalan kanallar da yaşam yolculukları içerisinde kanal olduklarını, aslında bu görev, görevli olduklarını yaşam yolculukları içerisinde öğreniyorlar. Benim yaşam yolculuğumda böyle öğrendim ben ve kendi kendime meditasyon hocası olayım deyip meditasyon hocası olmadım. Zaten de klasik Vedik meditasyonun diğer bütün öğretilenlerden en önemli farkı bu. Gerçek bir Vedik meditasyon hocası gerçekten hoca, evrensel olarak görevli, evrensel olarak görevli geliyor. Çocukluğundan itibaren hakikatle bağlantıda, o bağlantısı hiç bozulmuyor. Mesela en önemli belirtilerinden biri, eğer siz seçilmiş hakiki bir meditasyon hocasıysanız ve insanları üst bilinç seviyesine, en üst bilinç seviyesine ve farklı bilinç seviyelerine inisiye edebiliyorsanız, bir kere varlığınız ve enerjiniz çok yüksek bir şifa ve yüksek bir titreşim barındırıyor ve bedeninizde, fiziksel dünyada herhangi bir hastalık deneyimleyemiyorsunuz. En önemli belirtisi bu. Çünkü o bağlantı, hakikatle bağlantı çocukluğunuzdan itibaren herhangi bir hastalığın, herhangi bir virüsün, bakterinin veya herhangi bir hastalığın, semptomun oluşmasını ve sisteminizde kalmasını engelliyor. O öyle bir bağlantı ki yaratılışla, hakikatle ve çok yüksek titreşimde olan can enerjisiyle o canlandıran bir enerji. O yüzden de bu bedende semptomlar deneyimleyemiyorsunuz. En önemli belirtilerinden biri bu. Ve eninde sonunda da telepatik olarak size o meditasyon hocalarının yeryüzünde gelmiş geçmiş veya en yüksek bilincin koruduğu alandan mesajlar gelmeye başlıyor, davetler gelmeye başlıyor ve rolünüz her geçen gün netleşiyor. Bir çağrı oluşmaya başlıyor ve etrafınızda inisiye olmak isteyen insanlar belirmeye başlıyor. Mesela benim meditasyon öğrencilerimle özellikle diğer eğitimlerle ilgili mesela çok anlatıyoruz ama meditasyonla ilgili mesela Vipassana'yı birçoğunuz belki de duymadınız bile. Çünkü biz kapalı gruplar halinde ilerliyoruz. İşte çok fazla meditasyonu veya meditasyon eğitimim var diye duyurma ihtiyacı bile duymuyorum. Çünkü kendiliğinden zaten hocanın etrafına öğrenciler o hocadan inisiye olmaya gelmiş. O hocanın en üst bilinç seviyesine çıkaracağı öğrenciler etrafında toplanmaya başlıyor. Meditasyon dünyada, hakiki meditasyon yolculuğu dünyada bildiğiniz kanunların, kuralların tamamen tersi. Ee, zorlayarak hiçbir yere varamıyorsunuz. Mesela ben ikinci bilinç seviyesine geçmek istiyorum. Bununla ilgili ne yapabilirim? Benim verebileceğim cevap hiçbir şey yapamazsın. Öğrettiklerimi uygulayarak her gün meditasyon yapmaya devam edersin. Benle bağlantıda kalmaya devam edersin. Alan koruyucu olan kişi seni her geçen gün inisiye etmeye devam eder. Aslında işte bir keki fırına vermek gibi yani. Hani sen kekin malzemelerini getirebilirsin. O fırına seni verebiliriz ve o fırında ben yakmaya devam edebilirim, inisiye etmeye devam edebilirim. O fırın hocanın kendisi aslında. Kek öğrenci veya kekin malzemeleri öğrencinin kendi malzemeleri. Onları öğrenci karıştırıyor, fırına koymaya hazır oluyor. Fırına geliyor, yani hocanın enerji alanına geliyor ve hocanın enerji alanında kaldıkça, tekrar tekrar gün ve gün inisiye oldukça o kek pişiyor. Piştiği zaman ikinci seviyeye geliyor ve ikinci seviyeye geldiğinde de nereden anlıyoruz öğrencilerin ikinci seviyeye geldiğini? Bedenini dışarıdan bir yerden iler izlemeye başlıyor ve kendi kendinize meditasyonlarda, yani mesela bununla ilgili de çok yanlış anlaşılma var şu anda. Bir kişi kendi kendine meditasyon yaptığında bir alan koruyucu yoksa daha birinci seviyeye bile geçemiyor. O yüzden onlara terapi metotları diyoruz. Kendi rahatlatmadan ileriye geçemiyor. Çünkü bilincin ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi, dördüncü, beşinci, yedinci seviyesi neyse geçebilmek için o alan koruyucuya ihtiyacınız var. Yani keki tezgah üzerinde bıraktığınızda kendi kendine pişmiyor. Bir fırına ihtiyacı var. Aynı şekilde bilinç kendi kendine ilerlemiyor. Görevi fırın olan birine ihtiyacı var ve e, bu hafta yazımda aklımdakilerde şöyle bir örnek verdim. Birçok kişinin meditasyonla ilgili bence özellikle spiritüel pratiklerle ilgili anladığı en önemli yaptığı yanlış bu. Kendi kendine yapabilir zannediyor. Yani böyle benim de çok öğrencilerim oldu. Kitabımı okuyan veya YouTube'dan oradan buradan meditasyon ne olduğunu öğrenen, öğrendiğini düşünen, işte kitaplardan öğrendiğini düşünen, meditasyonla ilgili bir takım teknikleri öğrenmenin meditasyon yapmak için yeterli olduğunu düşünen ve sonra kurslara gelip o alan koruyucunun alanına girdiklerinde ay ben hiçbir şey anlamamışım, çok farklı bir şeymiş meditasyon dedi yüzde yüzü.
Neden? Şöyle bir örnek verdim aklımdakiler yazımda. Ee, tenis, hiç hayatınızda tenis oynamadığınızı düşünün. Tenisle ilgili onlarca kitap okudunuz. Dünya çapındaki tüm en iyi tenis hocalarının veya en iyi tenisçilerin videolarını izlediniz. Tenis oyununun tarihçesini öğrendiniz. Bütün kurallarını biliyorsunuz, topa nasıl vurulacağını biliyorsun, raket nasıl tutulacak, teknik olarak her şeyi biliyorsun. Bu seni iyi bir tenisçi yapıyor mu? Hayır. Diyelim ki bütün bunları öğrendin ve kendi kendine tenis oynamaya başladın. Yine iyi bir tenisçi, turnuvalara katılan iyi bir tenisçi olabilir misin? Hayır. Evet, belki topa vurursun. Yani belki meditasyonun görüntüde gerekliliğini yaparsın. Yani işte öğrendin, gözünü kapatıp şöyle oturursun. Belli teknikleri uygularsın. İşte tek başına bir tane duvarın önüne geçip raketi tuttuğun gibi tutup vurmaya başlayabilirsin. Bir şeyler yaparsın. Ama iyi bir tenisçiye bir koçun olmadan, bir hocan olmadan seni o raketi tutarken yaptığın an, senin yaptığın yanlışları görüp düzeltecek, o topa vururken yaptığın hataları düzeltecek, sen tenis oynarken müdahale edip çalışacak, tam fırın örneği aslında. Bir koçun, bir hocan yoksa turnuvalara katılan iyi bir tenisçi olamıyorsun. Dolayısıyla meditasyonu okumak, bir yerden öğrenmek, tek başına yapmakla bir hocayla, hakiki bir hocayla devam etmek, yolda bilincinizle sürekli çalışmaya devam eden, sizi inisiye etmeye çalış-, devam eden, işte ileri seviye meditasyon eğitimine gelip sonra bir eğitime gelip farklı eğitimlere geldiğiniz farklı mantralar, farklı teknikler ama teknikler aslında çok fazla bir şey ifade etmiyor. Koçun kendisi, hocanın kendisi nasıl ki çok ünlü bir tenisçinin hocası çok önemliyse aynı şekilde meditasyonda da eğer en üst bilinç seviyesine geçmek istiyorsanız bunu yapabilecek hoca, hocanın yetisi ve hocanın bilinç seviyesi her şeyden önemli. Ve o bilinç seviyesi sebeple meditasyon hocası meditasyon hocası oluyor ve o yüzden de dünya çapında klasik Vedik meditasyon hocaları on beş yıl, on altı yıl sonra onlara haber gelmeye başlıyor. Sen hazırsın. Telepatik olarak hocalık seviyesinde bir haberleşme başlıyor ve işte inisiyasyonu alacağı hocanın davetini alıyor telepatik olarak ve ondan sonra da işte hocalığa hazır olup zen en üst bilinç seviyesinden artık diğer insanların bilinçlerini, e, inisiye edebilecek, yani fırın gibi pişirebilecek ve onları ilerletebilecek seviyeye geldiğinde hoca oluyor. Ve o seviyede artık tüm zaman ve mekan döngüsünden özgür tüm zaman dilimlerine ulaşabilme gücünüz olmaya başlıyor. Ee, ve o olmadan da öğrenciler meditasyon yaparken onlara destek olamazsınız. Yani benim birçok öğrencim, biz birlikte meditasyon yapmıyoruz. Çünkü zaten Vedik meditasyonda ilerlerken sabah ve akşam kendi kendinize sabah yarım saat, akşam yarım saat meditasyon yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ve kendi kendinize yaptığınızda da E, her an yanında, yanınızda olduğumu, belki de hatta holografik görüntü olarak yanınızda belirdiğimi, elinizden tuttuğumu, e, deneyimliyorsunuz. Çünkü hoca artık beş duyu orga, beş duyu dünyasından çok üst seviyede özgürleşmiş bir bilinç. Bir sonraki videoda o beş duyu dünyası, nasıl orada takılı kalıyoruz, meditasyonun seviyeleri, bilinç seviyeleri, bütün bunları da anlatacağım. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Ama bilin ki ilk seviyede özellikle de dünyayı gerçek zanneden ve halen daha dünyayı değiştirmeye çalışan bir bilinç, dünyayı hiç gerçek algılamayan ve dünyada aldanmamış bir bilincin varlığı olmadan, dünyadan özgür bir yerden, yani sen çukurun içindesin, o çukurun dışında olan biri olmadan meditasyonda ilerleyemiyorsun ve çukurun dışına çıkamıyorsun. Çünkü o çukur o kadar derin bir çukur ki, meditasyon öğretisinin olayı bu zaten veya hocanın olayı o çukurda değil. O derin ve dünyaya aldanmış, beş duyu dünyasına aldanmış insanların ve alt bilinçlerin bulunduğu çukurda değil, o çukurun dışında. Hiç değil. Hiçbir seviyesi o bilincin dünyaya aldanmıyor ve o bilinç seviyesi çukurun içinde, kuyunun içinde olmadığı için, çünkü o kuyudan dışarı çıkış yok tek başına, seni yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş dışarı çekip oradan seslene seslene, inisiye ede ede sana bir bağırıyor, bir tık geliyorsun, bir daha bağırıyor, bir tık geliyorsun, bir daha gösteriyor, bir tık geliyorsun, dışarı çıkarıyor ve en sonunda da bu proseste artık hazır olduğunda, yani yavaş yavaş o kuyudan yukarı doğru çıktığında, o hoca dışarıdan izliyor seni, yavaş yavaş ona doğru geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Ne zaman ki artık daha yukarıda bir yerdesin, sen Vipassana'ya hazırsın diyor, Vipassana'ya geliyorsun ve o mağaradan veya o kuyudan tamamen çıkıyorsun. Hocanın yanında artık hakiki dünyada ilerlemeye başlıyorsun. Vipassana bitmeden, mesela meditasyonun birinci seviyesi o aldanmışlık seviyesi. İkinci seviyesi izleyen, yani artık yavaş yavaş beş duyu dünyasından özgürleşmeye başladığın ve izlediğin, şöyle bir, bir tık yukarı gidip çıkıyorsun o kuyudan ve kuyuda ve görüyorsun artık neyin içinde olduğunu. Bir sonraki seviyesi zihninin gücünü fark ettiğin ve artık zihnindeki düşünce örüntüsünün yaşamına yansıdığını fark ettiğin ve senin dışında hiçbir şeyin olmadığını algıladığın bir seviye. Sonra bir sonraki seviye, işte ileri meditasyon seviyesi, sizi ileri meditasyona aldığımız, yaşamımızın, yaşamınızda sizi o çukurda, o çukurda, kuyuda tutan tüm zincirlerden sizi özgürleştirdiğimiz seviye ve bir sonraki seviyede de artık Bir özgürleşme olduktan sonra, yani sizi çok güçlü aşağı çekebilecek, hani biz yukarı çıkarırken sizi aşağı itebilecek e, o ayağınızdaki zincirleri yavaş yavaş ortadan kaldırdıktan sonra da Vipassana'ya hazır oluyorsunuz ve Vipassana sonrasında aslında, yani bilincin dördüncü seviyesinden sonra hakiki yolculuk başlıyor. Daha kuyudan bile çıkmadan aslında daha hakiki dünyaya adım bile atmıyorsunuz. Yani bu beş boyutlu, beş duyu ve üç boyutlu dünyanın ötesinde bambaşka bir hakikat var. O hakikatin farkına bile varmak için meditasyonun dördüncü seviyesine geçmek gerekiyor. Ne demek istediğimi Vipassana'ya geldiğinde anlıyorsunuz. Neyin ne olduğunu, varlığın ne olduğunu, senin kim olduğunu ancak yedi gün durup sessiz kaldığınızda, konuşmadan, göz göze gelmeden, bilgisayar yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Sadece kendinle kaldığında o sıçrama gerçekleşiyor ve kuyunun dışına çıkıyorsun. Ondan sonra da hakiki yolculuk başlıyor. Hoca senin elinden tutuyor ve hakiki yolculukta, ruhsal yolculukta ilerlemeye devam ediyorsun. O zamana kadar daha yolculuk bile başlamıyor. O yüzden genel olarak bu videonun başında söylediğim gibi kitlelerin uyguladığı metotlarla bunun ya binde biri bile olmuyor. Kitleler bulunduğu yerde, o çukurun dibinde o çektikleri acıları, yaşadıkları stresi uyuşturmak ve birazcık hafifletmek üzere meditasyon başlığı altında veya meditasyon adını verdikleri bir takım terapi çalışmaları yapıyorlar. O kuyudan çıkaran hakiki Vedik meditasyon olan meditasyonu ise e, yapabilmek ve ilerleyebilmek için hakiki bir alan koruyucuya ihtiyacınız olacak ve e, hakiki alan koruyucuları bunu yapıyor yüzyıllardır. Onlar da videonun başında söylediğim gibi seçiliyor. Ben keyfe keder bunu yapmak istiyorum diyemiyorsun. Çünkü spiritüel hakikat, hakiki olan, hep var olacak olan tüm hakikatiyle orada duruyor. Ellenmeden, dokunmadan. E, her konuda bence e, reklamla veya numara yapabilirsiniz yani. Hani dünyada yalan dolan bir sürü gırla, işte herkes bir şeyin taklidini yapıyor, herkes ben bunu yapıyorum diyor, onu yapıyorum diyor. Yani dünyada taklitler, işte fake roller falan hepsi çok e, alışkın olduğumuz bir şey. Fakat enerjiniz e, le kimseyi kandıramazsınız. İnisiyasyon gücünüz varsa en üst bilinç seviyesine insanları getirmek, bunu yapıyorsunuz. O gücünüz yoksa da yapamıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu konuda da kimse kimseyi kandıramaz. O yüzden çok sayılı meditasyon hocası var. Hocaların sizi getirdiği yere de dünyada kimse sizi getiremez. Bu herhalde bugüne kadar söylediğim en hakiki cümlelerden biri ve verdiğim en hakiki bilgilerden biri. Bir sonraki videoda bilinç seviyelerinin üzerinden biraz daha geçeceğim. Görüşmek üzere.